Eşref yıllardır aradığı kişinin Nisan olduğunu öğrensin diyenler videoyu beğensin. Bakalım bunu isteyen kaç kişi, sayımızı görmüş olalım. Son bölüm oldukça akıcı geçti. Taylan son nefesinde Eşref'i işaret etmiş. Bu hamle Eşref'i doğrudan şüpheli haline getiriyordu. Nisan ona güvenmek istiyor ama içten içe kuşkular büyüyor. Dinçer planını bir adım öteye taşıyor. Hedefi net. Asıl amacı Nisan ile Eşref'in arasını açmak. Ve son bölümde Kadir Gürdal'ı kaçırmıştı. Ama sonunda Gürdal kurtarılıyor. Bu kurtuluş ekip içindeki endişeyi bir nebze azaltıyor. Ama tehlike hala kapıda. Asıl merak edilen Eşref Nisan'ın Rüya olduğunu hala bilmiyor. Şimdilik ikisi birbirini seviyor ama Eşref hala Rüya'yı arıyor. Zaten ikinci sezon tanıtımında ipuçlar verilmişti. Nisan Eşref'i nezarethanede ziyaret ediyor. Kendi çocukluk resmini gösteriyor Eşref'e. Eşref'in tepkisi çok netti. Bu Rüya'nın resmi diyor. Ama işler sadece aşk hikayesiyle sınırlı kalmıyor. Dinçer'in hedefi çok net ve babasını öldüren kişinin Eşref olduğunu biliyor. Dinçer'in babası Nisan'a çocukken tecavüz etmişti. Eşref bunu çocukken görmüş ve Dinçer'in babasını oracıkta öldürmüştü. İkinci sezonda bizi bekleyen sahneler çok sert olacak. Dinçer ve Eşref'in çatışmaları nefes kesecek. Ama Eşref hala Dinçer'in gerçek kimliğini bilmiyor. Bu sır çatışmayı çok daha tehlikeli hale getiriyor. Tahminim şu, Eşref bir şekilde tekrar hapse düşecek. Bence buna sebep olacak kişi de Dinçer olacak. Ve Nisan, Eşref'in aradığı rüyanın kendisi olduğunu bir şekilde öğrenecek. O an geldiğinde hem Eşref hem de izleyici için duygusal bir patlama yaşanacak. Burada en etkileyici kısım Dinçer ile Eşref'in savaşı olacak. Dinçer istemese de zamanla Nisan'a aşık olacağını tahmin ediyorum. İki adamın Nisan mücadelesi gelecek bölümlerde çok daha sert geçecek. Evet arkadaşlar, videoları daha kısa tutmak için şimdilik bu kadar. Yeni videolar gelecek, takipte kalın ve her şeyden haberiniz olsun diye kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.